Hisleri kuvvetli olan ve rüyaları çıkan insanların özellikle yılancık taşını kullanmayı öğrenmelerini tavsiye ediyorum. Yılancık taşını.
Kişi onu kendi başına kullanıp şifalanabiliyor mu hocam?
Şifalandırabiliyordu Allah'ın izniyle.
Hı hı.
Yılancık taşı içinde vav yazar, doğurur. Bu taş yemek yer. Çok önemli bir taştır işte, bilmiyoruz. Aslında vahiy geldiğinde gökyüzünden düşen bir taş olduğu söylenir. Aynı zamanda herkesin de kullanması olmaz. Neden? Şimdi yılancık taşının özelliklerinden bir tanesi insanların her türlü hastalıklarına iyi gelebiliyor. İşte vücudunda gezen ağrıları olan, işte fibromiyaljisi olan, sinüziti olan, baş ağrısı olan, korkusu, afakanı olan, konuşmakta zorluk çekenlere bu taşlar çok önemli.
Çocuklar için de geçerli mi?
Of, herkes için kullanıyorsun.
Peki nasıl kullanıyorlar hocam? Taşı taşıyarak mı? Başka bir şekilde mi?
Hayır hayır, taşın şeyi var, usulü var. Dikkat dağıtma olan insanlara özellikle çok kullanılmış. Nazar olan insanlara. Ama her yılancık taşını elden ele gezemez. Ben sana bir yılancık taşı verdim. Sen de kullandığı yılancık taşı ben alırsam hastalık yapar. Yılancık kesme diye bir şey duydun mu hiç?
Hayır.
Tıpta şu an bunun literatürü var, yılancık hastalığı diye. Tıbbi bir problem olmamasına rağmen vücudunda bitmek bilmeyen ağrılar varsa bir insanın ve çok fazla korkuları varsa ve geceleri çok fazla karabasan basıyorsa, çocuğu olmuyorsa, tıbbi bir problem yoksa ya da o kişinin işte örnek veriyorum psikolojik rahatsızlığı çok üst seviyeye gidiyorsa yılancığını keserlermiş 3 cuma.
Hı hı. Tıpla ne alakası var bunun peki?
Çok fazla hastalık arttığı zaman vücutta bir türlü anlam verilemeyen çok ciddi vücudun kabarması sağlayan şeyler oluşuyormuş. İrinler. Ve bu irinler sonra yaraya dönüşüyor.
Hı hı.
Tıpta da buna yılancık hastalığı denilir. Eskiden bu yılancığı bıçakla tedavi ederlerdi. Bıçağın tersiyle böyle sürt okuması var bunun.
Evet, tersiyle demiştiniz. Evet.
Ve yılancı taşını oraya koyarlar. Zaten yılancı taşını bir yere koyduğu zaman başlar yanmaya orası. Hemen yanmaya başlar.
O zaman her eve lazım hocam o taştan.
Ama eğitimli olması lazım.